İBNu'L ESİR rahimehullah. İslam Tarihi kitabının sesli tercümesi. Beşinci cild. Hicret'in yüz birinci Yılı olayları. Miladi yedi yüz on dokuz yedi yüz yirmi. Yezid bin Mühelleb'in kaçışı. Yezid bin Mühelleb'in hapsedildiğinden bahsetmiştik. Ömer bin Abdülaziz'in hastalığının iyice arttığı zamana kadar mahpus idi. O sırada kaçma uğraştı. Yezid bin Abdülmelik'ten korktu, çünkü hısımları olan Ebi Akiloğullarına işkence etmişti. Haccac'ın annesi olan Muhammed bin Yusuf'un kızı, Haccac'ın kardeşinin kızı Yezid bin Abdülmelik'in hanımıydı. Onlara işkence etmesinin sebebi şudur. Süleyman bin Abdülmelik, hilafete geldiği zaman, Ebi Akiloğullarını toplayıp sorguya çekti ve mallarını temize çıkarmaları için Yezid bin Mühelleb'e teslim etti.